Eve e, evet. Eve yaklaşık olarak on saniye önce <laughs> geldim. Bugün pazartesi. Çok garip görünüyorum. Niye böyle görünüyorum? Aa, dur. Açı değiştireceğim. Çünkü çok korkutucu duruyor. Aa. Neyse, ne yapalım artık. Şimdi şöyle. Bugün sabah kan vermeye gidemedim. Umuttepe'ye de gidemedim. Ee, şöyle oldu. Ee, sabah e, abimin bir e, arkadaşı varmış. Abimin çok yakın bir arkadaşının çok yakın bir arkadaşı Sakarya'da şeyin e, Sakarya Araştırma e, Hastanesi'nin göz profesörüymüş. Bayağı iyi bir profesör. O yüzden ondan rica etmişler. Ve o da demiş ki yarın sabah saat dokuzda gelsin bir bakayım. Ondan sonra sabah işte buradan yedi buçuk gibi yola çıktık. Bu video da hiç hoşuma gidemedi şu an. Niye böyle oldu? Neyse. Saat yedi buçuk gibi yola çıktık. İşte tam dokuz gibi falan kapısında idik. Adam geldi, beni içeri aldı. Baktı. E, rapor hazırladı kendisi de. E, şey dedi. Ben e, en son şey dedi işte, ben dedi eğer Sakarya'da yaşasaydım sana şu an yatış verirdim. Ama dedi sen dedi Umuttepe'ye git. Hem e, orası daha teşekküllü. Hem de yani bana bakılacak diğer konular açısından daha teşekküllü. Hem de evine yakın <laughs> diyerekten en son beni yönlendirdi. Şöyle bir dosyam var. Şimdi e, şöyle bir şeymiş. E, öncelikle bir e, nasıl anlatabilirim bunu? Göz sinirlerimi e, birbirine bağlayan damarlar e, çatlamışlar. Yani çatlamaya başlamışlar daha doğrusu ve bu çatlaklarda orada e, iltihap yapmış, ödem yapmış. Bu arada görüntüde <laughs> hiçbir şey yok. Yani ne kadar minik bir şeyden bahsediyoruz bilmiyorum bile yani. Ama iltihap yapmışlar, o ödem yapmışlar ve e, şeyi anlayamadılar. Yani nedenini bulamadık. E, tabii orada da bulamadık. Dedi ki gözle ilgili her şeye baktı. Her testi yaptı. Ve en sonunda şey dedi, bu dedi artık dedi senin dedi gözünle alakalı bir sorun. Bu e, sinirlerle alakalı bir e, sorun. Bu yüzden dedi senin dedi nörolojiye, kardiyolojiye ve e, hematolojiye, şu an adını tam söyleyemiyorum, muhtemelen gitmen gerekiyor dedi. Onlarla dedi e, dört branş dedi beraber çalışmamız gerekiyor.
Yani tamam, <laughs> beraber çalışın o zaman. O yüzden dedi e, Umuttepe'nin de kardiyolojisi daha iyidir, nörolojisi daha iyidir. O yüzden dedi hem oraya gitmen daha iyi. Hem de dedi büyük ihtimalle yarın gittiğinde sana yatış verecekler. Yatış verecekleri için e, oraya gitmen yine daha iyi dedi. Ben de dedim ki tamam. E, göz testi yaptı. Artık nereyi göremediğimi net bir şekilde biliyorum. <laughs> Şöyle göremiyorum. Siyah noktalar yok. E, beyazları görebiliyorum. Griler bulanık, siyahlar yok. Bunu da şey yaptılar. Çok komik bir test var. Kafamı koydum, bir gözümü kapattı. Ee, bana ışık yolladı makine ve ben o ışıkları gördükçe bir tuşa bastım. Ve ben o tuşa bastıkça makine bu şekilde bir şey çıkarttı. Bir de çok şaşırdım. Bir şey oldu. Bu gözüm de görmüyormuş. Bunu bilmiyorduk. <laughs> Bu bana da sürpriz oldu. Burada da şurası görünmüyor. Bu bana da sürpriz oldu. Bakalım. <laughs> Bu bir tık e, garipti. Sonra gözümün fotoğrafını çektiler. O damar şeyini şöyle bozuk damarların, e, ödemin ve patlayan şeylerin fotoğraflarını çektiler burada. Bunları Umuttepe'deki doktora da göstereceğiz. Tabii büyük ihtimalle o, o doktor da zaten bir muayene edecek. Öyle burada daha detaylı <laughs> fotoğraflar var. Ama çok garipti. Şöyle profesör bakıyor, hmm, ilgi ve ışıkla bakıyor. Göz bebeklerimi büyüttüler. Işıkla böyle bakıyor, şey diyor. Hmm, ilginç. Vay canına falan yapıyor böyle bakarken. Ee, ondan sonra en son işte doktorun işi bitti, her şeyi açıkladı falan. Çok emin değilim. İki tanı yazdı buraya. Ben kesinlikle okuyamıyorum. Ee, adını da hatırlamıyorum şu anda ama <laughs> muhtemelen Umuttepe'de okurlar. Ee, iki tanı yazdı. Şey dedi, yani bu ikisinden birisi muhtemelen ama ben de emin değilim dedi. Net bir, hem net bir tanı koymak, hem net bir tedaviye başlamak, hem de bir daha olmasını engellemek için diğer branşlarla beraber çalışmamız gerekiyor. Onlara da gitmen gerekiyor dedi. Böyle bir şey yaptılar bana. Tatlı. Ee, bu da reçetem. Göz reçetesi verdi. Bir de damla verdi bana. Ee, bakalım. Bilmiyorum. Garip bir durum. Ee, değişik. Bir insanın sinirleri neden e, işlevsizleşmeye başlar? Bir insanın beyni neden bile isteye görmek istemez? Gibi sorular var aklımda. Fakat yani bu soruları sormuyorum.
Kader kısmet diyorum. Yarın gideceğiz Umuttepe'ye, bakalım ne olacak belli değil. Şimdi normalde dün Erva gelecekti. Gelemediler. Ee, bir aksaklıklar olmuş, bir şeyler olmuş, gelemedi. Yarın gelecekti. E yarın da ben Umuttepe'ye gidiyorum ve yatırılma ihtimalim çok yüksek diyerekten bugün geliyorlar. Mine, Özge, Erva geliyor. O yüzden e, şimdi ineceğim. E, bize kek yapacağım. E, ve buzluktan poğaça falan çıkartacağım. Böyle bir şeyler ayarlayacağım bakalım. E, bunlar araştırma hastanesinin. Şunlar benim kendi hastanemin en üstteki zaten direkt sevk raporu şu. Ondan sonra bu onun yazdığı notlar oradaki doktorun. Bu ikisini birbirinden ayırın dedi o şey. Araştırma hastanesindeki doktor ikisini ayrı ayrı verin dedi. Bunları böyle ayrı ayrı vereceğim. Bir de benim geçmiş ameliyatımla ilgili de orada çok sordular. Yani herhangi bir tansiyon hastalığın, herhangi bir kalp hastalığın, herhangi bir beyinsel bir fonksiyon hastalığın bir şeyin var mı? Çünkü bu genelde böyle tek başına gözle alakalı bir sorun olmadığı için gözde bunun neyi tetiklediğini merak ediyorlar haliyle. İşte olmadığı için de yok dedik. Ondan sonra annemin aklına şey ameliyat geldi. İşte dedi işte böyle böyle bir problem vardı. Şey dedi, yarın Umuttepe'ye giderken o hastanenin şeylerini de raporlarını da yanınızda götürün dedi. O yüzden birazdan şeyi e, kapalı kutulardan e, şeyden sandıktan ha sandıktan onları çıkartacağım. Onları da masanın üstüne koyacağım. Sonra aşağı ineceğim ve bize kek yapacağım. Bir de kulaklık aldım. Bunu aldım. Kablolu ama. Çünkü Bluetooth sürekli şarj etmen gerekiyor ve edemiyorum. Üşeniyorum. Uğraşamıyorum. Yoruluyorum. Ee, bir de şey var tabii. E, şarjı bitiyor. O yüzden kablolu aldım ama benim telefonum iPhone. Yani telefonda kullanamam. Dönüştürücü almam lazım. Muhtemelen sadece bilgisayarda kullanacağım. Yani çok bir şey de değildi zaten. Bakalım şimdi kek yapacağım. Evet, İrem'in mutfakta. Şimdi e, keki yarım yaptım. Şimdi gösteriyorum. Şöyle şeftalili kek yapıyorum. Benim meşhur kekimdir ama Ervalara hiç yapmak yapamamıştım yani. Ee, böyle şeftalileri dilim dilim kesiyorum. Üstüne de şeker döküyorum. Biraz karamelize olsun diye. Sonrası ya, tipik bir kek harcını üstüne döküp biraz da çikolata koyup <laughs> e, şey yapmak. Ne derler ona?
Fırın. Ay <laughs> düşüyordu. Sonrası tipik bir kek hamurunu üstüne döküp çikolata parçacıkları ekleyip fırına yollamak, yarım saate de çıkartmak, sonra soğumak, dilimlemek, yemek. Ham ham ham. O kadar. Neyse bakalım. Şimdi kek harcını yapacağım. Evet, e, kekimi yaptım, fırına attım. Hatta bayağı da az kaldı pişmesine. Bakalım. Ah, çikolata dökmedim. Şu an fark ettim. Çikolata yok. Çikolata dökmedim. Çikolatasız oldu. Çikolatası yok. Damla çikolata yok. Neyse ne yapalım artık, kader kısmet. Siz de kahve içebileceksiniz ama ben içemeyeceğim. Ne alaka bilmiyorum, öyle bir aklıma geldi. Bye bye. Evet, misafirlerim geldi.
Ve sonra şurada
Mükemmel etkiledi.
burada burada sevgi teknesi mutsuz mutsuz otururken
<laughs> Harika. Öyle. Burada oturuyoruz. O kadar.
Muhabbet edeceğiz.
He, yani size gerek yok. Büyükler konuşuyor.
Alışveriş yapmaya falan gidiyor. Diyor ki Ervan'ın doğum günü hediyesini alacağım. Ben de diyorum ki hani bunu şu anda paylaştığına göre doğum günü hediyesi falan göstermeyecek. Sonra kanka bir anda yatakta böyle, tamam mı? Küpeleri gösteriyor, diyor ki şimdi inşallah beğenir. Şey, ben de yorum yazdım.
Ama bak.
Ben doğum günü hediyemi bile zannettim ki beğendim.
Ama...
ben göreceğim sanıyor.
Şimdi şöyle oldu. Normal planlamaya göre biz pazartesi günü Karasu'ya gidecektik ya, bütün videolar. Şu an hala yedi sekiz video var. Tarihleri falan şey. Dur eyvah girelim. Tarihleri falan ne derler? E, belli şeyi, e,
Ha
Peki bir şey söyleyeceğim.
videoları.
Benim her şeyim altınken.
hatırladım.
Gümüş çünkü. Gümüş çünkü.
İşte ben gümüşle kolye almıştım ya, onu kullanırım.
Renk gümüş değil.
Gümüş kolye almadım. Sen gümüş küpe aldın.
Evet.
Gümüş kolye, altın kolye aldım.
Aynen.
Ben onu şu an takıyorum.
Komiklik oldu.
Oha bakayım.
Ee, şunu şuraya koyayım ve anlatayım artık. Ne beni. Şimdi normal şartlarda pazartesi günü Karasu'ya gidecektik ya biz. Çarşamba siz gelecektiniz. Video yayınlandığında izlememiş olacaktınız. Bir de cuma yayınlandı çünkü galiba. Ve cuma günü dönecektik. Bu yüzden cuma günü yayınlanacaktı. Dönerken yayınlanmış <laughs> olacaktı. Ama ben kör oldum.
Biz tatile gidemedik.
<laughs> Çok saçma ya.
Yani.
Yemin ederim o kadar absürt ki. Hayır, ne alaka, nereden böyle bir şeyler çıkıyor, böyle çok garip değil mi?
Kanka ben bunu takamam.
Dur geliyor. Şu an vloga hiçbir şey çekmediğimi fark ettim. Çok fazla şey yaşandı.
Bir sürü yemek yeme, kavgalar, gözyaşları ve benim sinir krizlerim ve bu kızın tepkisizliği üzerine tepki çekmeye karar verdim.
Bu evin öyle bir bu, bu evin öyle bir olayı var.
Şöyle, e, benden şunu istediler.
<clears throat>
E, ben ölür baba koyayım diye Erva'ya saldıracağım. Erva da hayır diyerek beni sakinleştirmeye çalışacak.
Evet, boy
Bunlar
Kıvılcım moduma giriyorum hemen.
benim çok sakin olduğumu düşünüyorlar. Bence ben bu kadar sakin değil. Bence ben normalim.
Boş yapma.
Hadi.
Tamam. Evet, zil çaldı, gidiyorlar. Şu an bunu yapamıyoruz.
Hemen anlık, hemen anlık yapıyoruz.
Hadi gidiyoruz, hadi gidiyoruz.
Dur, anlık.
Evet, e, kızlar gitti. Demin annemle eve bıraktık. E, ve döndük. Ben de yatacağım. Yarın sabah Umuttepe'ye gideceğiz. Öyle bakalım. Bye bye.